Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 83. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Bakın dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. Başlayalım. E, a, a, boğazdan, a, boğazdan, e, a, z, z peltek ve ince. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Evet. Başlıyorum. Er-ricalü. Er-ricalü. Kavvâmûne. Bakın ince harfler dikkat. Kavvâmûne. A boğazdan. Alen nisa derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulurdu. Devam ediyorum. Bakın sonrasında uzun met var. Uzun metten sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? Meddi muttasıl tecvidi var. Biz de hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatıyoruz. Alen nisai bima feddalallahu. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Feddalallahu. Devam ediyorum. Ba' boğazdan. Ba'dahum. Devam ediyorum. A boğazdan. Ala. Ba' boğazdan. Ba'dhin. Dhin derken <laughs> bakın burada ne var? Tenvin var. Sonra ne gelmiş? V harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ba'dhin ve. Dhin ve. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ba'dhin ve bime. M'de uzun met var. Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Ve bime en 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 derken arkadaşlar cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F harf gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Enfeku <coughs> bu şekilde. Enfeku min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Hatırlayın ishar neydi? Direkt okumak demektir. Min emvalihim. Min emvalihim. Bu şekilde. Devam ediyorum. Fessalihatü. Bakın şu sağa dikkat, kalın bir harf. F ince tabi. Fessalihatü. Devam ediyorum. Qanitatün. Tün derken bakın tenvin var. Sonra ha gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Tün ha bu şekilde. Devam ediyorum. Qanitatün ha ha boğazdan hafiza za peltek ve kalın.
Hafizatün. Tün derken <coughs> bakın yine tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Lam harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tülli, tülli. Yani şu L'yi şeddeli gibi okuyoruz. Hafizatülli, hafizatüllil gaybi. Ga boğazdan. Gaybi bime. İnce harflere dikkat. Bime. Devam ediyorum bakın. Ha boğazdan. Ha. Fi, za. Za peltek ve kalın. Tabi bağlanıyor. Zallah. Hafizallah. Hafizallah. Bu şekilde ayet durak var. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var en sonunda. Ne yapacağız? Hadr usulünü okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız. Tabi Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Devam. Vellati teha, ha boğazdan tehafüne, fü ince bakın. Ha kalın, fü ince. Tehafüne nüşüze, z keskin z. Nüşüzehünne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hünne fe i, i boğazdan fe i zu peltek ve kalın zu bir elif de uzatıyor. Hünne yine tutuyoruz. Fe i zu hünne vehcuru, bakın cu ince ru kalın. Vehcuruhünne derken <coughs> şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hünne fil meda, bakın m ince ba kalın. Medaci i c i. Devam ediyorum. Vedribuhun. Duracağız. Durak var. Duracağım zaman son harfin arkası normal cezime dönüşüyor ama eğer ki şeddeli bitiyorsa yine cezimli gibi okuyacağız ama hafif bir vurgulayacağız. Hün, hün bu şekilde. Vedribuhun bu şekilde. Devam ediyorum. Fe in derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Fe in ada'nekum. Fe in ada'nekum. Fela <coughs> la bir elif uzatıyor. Fela teb teb derken arkadaşlar bakın B harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla kalkale var. Ne yapacağız? Vurgulayacağız ağızdan. Hafif bir vurgulayacağız. Tebğu tebğu a boğazdan aleyhinne derken bir elif tutuyoruz. Neden? Çünkü hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulurdu. Aleyhinne sebile. Bakın bir de çeker var. Bir elif uzatıyor sadece. Sebile. La derken durak var. Duracağız. Son harfin harekesine bakıyoruz. İki üstün var. Eğer ki son harf durak ve ayet sonunda son harf iki üstünle bitiyorsa ne yapıyorduk? Şöyle duruyorduk. Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Sebile bu şekilde. Devam ediyorum.
Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Allah lafzı da kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla Allah lafzı kalın. <coughs> İnnallâhe. İnnallâhe kâne boğazdan aliyyen kebîrâ. Yen derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Aliyen yen kebira. Duracağız. Ayet bitti. Son harfin harekesi iki üstün. Nasıl iki üstüne bittiği için nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstünde bir elif uzatıyor. Yani burada tek bir üstün var ve uzatıyoruz. O şekilde. Kebira bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince in derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani şöyle ve in khiftum bu şekilde. Ve in khiftum. Devam ediyorum. Şikaka bu şekilde. Şikaka beynihime. Devam ediyorum. <coughs> Feb derken arkadaşlar B harfi kalkale harfidir. Cezim alırsa orada kalkale var demektir. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yani şöyle. Feb, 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 a, s, a boğazdan s, peltek ve ince, s, peltek ince. Feb, a, s, h boğazdan k, men. Men derken bakın tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Memmi bu şekilde. Hakemem min ehlihi derken bakın ne yaptım? İshar uyguladım. Yani cezim nunundan sonra elif gelirse ishar oluyordu. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ehlihi bu şekilde. Hi'de çeker var. Bir elif uzatıyor. Devam ediyorum. Ve hakememmi. Bakın aynı kelime gelmiş. Yani burada tenvinden sonra yine ne var? Mim harfi var. Dolayısıyla yine idgamı meal gunne var. Tutacağız. Memmi. Devam ediyorum. Min ehliha. Bakın yine <coughs> aynı kelime. Cezimden sonra elif gelmiş. Yine ishar var demektir. Dolayısıyla ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ehliha. Ehliha. Bu şekilde. Devam ediyorum. İn derken cezimli nun var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunneli şekilde katacağız. İn yuride. İn yuride. D'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız sadece. İn yuride isla. Bakın şimdi burada güzel bir şey var. Geçiş var. Elif harfi var. Elif harfi ince bir harftir. Dolayısıyla ince okunur. İ. İ diye. Normal i sesi veriyoruz. Ama sat harfi kalın bir harftir. Dolayısıyla kalın okunur. Şimdi ince harfi ince okuyacağız. Kalın harfi kalın okuyacağız. Yani şöyle is. Bakın is. Is. Bu şekilde. Is, la, han, la bir elif uzatıyor. Şu üstün neye ait? Lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lam elifin sonundaki elif ise hareket elifi oluyor. Dolayısıyla L uzatıyor. La, han, han derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Hayyu. Bu şekilde. Y'yi gunneli şekilde katıyoruz.
Yuveffe, bakın yuveffiqillâhe, qillâhu. Allah lafzı burada ince okunacak arkadaşlar. İnce okunması gerekiyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Hatırlayın kural neydi? Üstten bağlanırsa kalın okunuyordu. Alttan bağlanırsa ince okunuyordu. Öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Alttan bağlanıyor. Evet. O zaman ince okunuyor. Qillâhu. Devam ediyorum. Beynehüme. Duracağız. Normal bir şekilde. Devam ediyorum. <coughs> İnne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Allah lafzı da burada ne yapacak? Kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İnnallâhe kâne ali boğazdan alimen. Men derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ha gelmiş. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Men ha bu şekilde. Alimen habira. Duracağız. Ayet bitti. Son harfine iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Habira bu şekilde. Devam ediyorum. Ve boğazdan. <clears throat> Bakın böyle. Ve büdüllâhe. Allah lafzı burada kalın okunacak arkadaşlar. Kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ama öncesindeki harfi kalın okumayacağız. Neden? Bunlar çünkü ince bir harf. Bü de ince, dü de ince. Ve büdüllâhe. Düllâhe. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince la bir elif uzatıyor. Ve la tüşrikü bihi şey en. En derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle bak, okuyacağız. En ve şey en ve bil valideyni ih boğazdan ihsanen ve. Bakın tenvin var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgam mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Nevve bizil zi peltek ve ince. Nevve bizil kurbe vel yetame vel mesakini vel cari. Devam ediyorum. Zi peltek ve ince. <clears throat> Zil kur. Kur derken bakın buradaki ra cezim almış. Ra cezim alırsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Üstten bağlanıyor. Evet. O zaman ra kalın okunuyor. Kur, be bu şekilde. Vel caril ril bağlanıyor. Vel caril ril cünubi cünubi ve bakın ve ince sat kalın. Ve sa ve sahibi hibi ve sahibi bil cembi derken bakın şimdi cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? B harfi. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Dudağı cem, cem diye kapatıyoruz. M'li cem diye kapatıyoruz. Bir elif tutuyoruz. B diye açıyoruz. Cembi bu şekilde. Devam ediyorum. Ve B derken bakın B harfi kalkale harflerinden birisidir. Cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ve B, ve B bu şekilde. Ve b nisebili durak var ama lam elif durağı var ama unutmayın. Ben duraklar isimli ders yapmıştım. Orada demiştim ki lam elif durağında durulmaz. Devam edilir. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Her halükarda geçeceğiz yani. Devam ediyorum. Ve nisebili ve ma meleket eymanüküm. Duracağız.
Son harf zaten cezimli. Bu şekilde duruyoruz. Devam ediyorum. <clears throat> Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnne. Allah lafzı da kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Dolayısıyla öncesindeki harf üstten bağlandığı için kalın okunacak. İnnallâhe. Bu şekilde. İnnallâhe. İnnallâhe. Devam ediyorum. <clears throat> La bir elif uzatıyor. La yuhibbu. Hi boğazdan. Yuhibbu. Men derken bakın cezimli nun daha sonra K gelmiş. Burada ihfa var. İhfa tecvidi. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Men kâne. Müh. Bakın mü ince ha boğazdan. Mühtelen. Len derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Len fehura muhtelen fehu hu boğazdan fehura. Bakın son harf yine iki üstüne bitmiş. <coughs> Nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Fehura bu şekilde. Devam ediyorum. Ellezine. Z peltek ve ince. Zine. Yeb derken B harfi cezim almış. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız dudaktan. Yeb, yeb, halune. Devam ediyorum. Ve ye, ye derken cezimli elif var. Böyle okunuyor. Ye, ye, mürune. Mü ince ru kalın. Ve ye, mürûnen nâse. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nennâse bil buhli. Bü ince ha kalın. Bil buhli. Ve yektumûne mâ. Ma'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Bir elif uzatacağız sadece. Ma atahumullahu. Mü ince Allah lafzı kalın okunuyor. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Mullahu. Devam ediyorum. Min derken <coughs> cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F harfi gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Min fadli. Min fadli. Devam ediyorum. Ve boğazdan ve ted derken arkadaşlar burada ne var? Bakın D harfi cezim almış. Dolayısıyla burada ne var? Kalkale tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ted, ted, ne ve ted, ne lil kafirine. Kafirine. A boğazdan A, Z, Z peltek ve ince. Azabem derken bakın tenvinden sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Tutacağız gunneli şekilde. Ben mühine duracağız. Ayet bitti. Son harfte ne var? İki üstün var. Nasıl duruyor, nasıl okuyorduk? Nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstünde bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Mühine bu şekilde. Azaben mühine bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.